Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Windows bu aygıtı tanımadı. Bu bilgisayara bağladığınız en son USB aygıtı arızalı olduğundan Windows bu aygıtı tanımadı sorununu çözeceğiz. Arkadaşlar bir önceki videomda gösterdiğim gibi onda başka kod 43 hatasını göstermiştim. Bunda Windows bu aygıtı tanımadı hatasını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle pile sağ tıklayıp güç seçenekleri diyoruz. Sonrasında açılmasın. Plan ayarlarını değiştir diyoruz arkadaşlar. Hangisi seçiliyse sizde. Gelişmiş güç ayarlarını değiştir diyoruz. Yeni bir sekme açacak arkadaşlar. İnşallah. Evet. Buradan USB ayarlarına giriyoruz. USB seçmeli askıya alma ayarına tıklıyoruz arkadaşlar. Sizde etkin seçilidir. Bunları devre dışı yapın arkadaşlar. Sonra tamam deyip bilgisayarınızı yeniden başlatırsanız sorun çözülür arkadaşlar. Bu sırada takılı olması gerek algılanmayan USB cihazını. Arkadaşlar bu videomda da bunları gösterdim. Görüşürüz. Bay bay.